Düşünüyoruz kendisinde milli takımla ilgili kısa vadede böyle bir hedefi var mı? Dünya Kupası'na gitmek için burası güzel bir basamak olabilir onun adına neler söylemek ister?
E, a gente pensa que a gente acha que Felipe Melo tem que jogar em Copa do Mundo, porque ele merece, quando olhamos performance de ele até agora na Galatasaray, ele merece. Então, o que você acha sobre esta e que você acha sobre a seleção brasileira? Você tem um objetivo ir à seleção brasileira em Copa do Mundo neste ano também?
Eu acho que o Felipe Melo merece uma chance sim, eu já acompanho ele também jogando há um tempo, desde que ele jogava na seleção já na Copa do Mundo. Então é um jogador que merece a, a, mais uma oportunidade, é, porque todo mundo vê quanto ele é aguerrido dentro de campo, quanto ele corre dentro de campo e ajuda o time. E questão de seleção é um, o meu próximo objetivo. É, eu já estou realizando um sonho de jogar aqui num clube grande da Europa, que é o Galatasaray. E agora o meu próximo passo é, é, é jogar na seleção e, e jogando no Galatasaray eu tenho certeza que tenho, estou mais próximo de chegar numa seleção, isso depende só de mim.
Hı hı. E, Felipe Melo gerçekten çok iyi bir futbolcu. E, şu ana kadar Brezilya milli takımına seçildiği zamanlarda, oynadığı zamanlarda hepsini, hep her seferinde zaten bunu gösterdi. Milli takım için çok önemli işler yaptığını düşünüyorum. Ne zaman forma şansı bulsa. O yüzden bence bir şansı daha hak ediyor bu Dünya Kupası'nda. Ve burada gösterdiği performans da kesinlikle ona yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. E benim demin de size söylediğim gibi en önemli rüyam gerçekleşti. Avrupa'nın en iyi takımlarından bir tanesine geldim. Galatasaray'dayım. O yüzden çok mutluyum ve bir an önce oynamak için sabırsızlanıyorum. Ama diğer taraftan ikinci bir rüyam da mutlaka Brezilya milli takımında oynamak. Ama Galatasaray'da forma şansı bulmak, Galatasaray'da oynamak, burada mücadele etmek eminim ee, Brezilya milli takımına gitmem açısından bana bayağı bir yardımcı olacaktır. Şu anda her şey benim elimde olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle burada en iyi şansı, en iyi performansı gösterip ondan sonra Brezilya milli takımı için rüyamın gerçekleşmesini umacağım.
Biz de tıpkı Brezilya, Brezilyalılar gibi futbolu çok çok seviyoruz ve kulüp olarak da Fenerbahçe ile aramızda bir rekabet var. Özellikle bu rekabeti biliyor mu, hakkında bir şeyler duydu mu, heyecanla bekliyor mu?
E a gente gosta de futebol muito também. Em Turquia todo mundo gosta de futebol muito e temos uma competência contra Fenerbahçe, nosso adversário, nosso rival. Você conhece eles? Você tem alguma informação sobre esta competição contra eles?
É, acho que lá no Brasil a gente já conhece essa rivalidade, né? A gente sabe que é muito forte, né? E eu estou muito feliz de ter vindo para cá, porque eu quero muito ajudar e ainda mais é, num clássico como esse, né? Poder ajudar o Galatasaray. E lá no, lá no, no Brasil também tem, já participei de grandes clássicos, né? Com o Grêmio, o clássico Grenal, que também é muito forte. Então, é, se, se fosse jogar um clássico aqui, já, já estaria pronto para jogar e, e dar o meu máximo para ajudar o Galatasaray, porque a gente sabe que é, clássico todos, todos gostam de ganhar, então estou aqui para poder ajudar e poder vencer.
Hı hı.
Tabi bu derbiyle ilgili mutlaka bilgim var. Ee, Brezilya'dayken de bu derbiyi takip etme şansınız oluyor. Çünkü dünya derbileri arasında biliyorsunuz Galatasaray-Fenerbahçe derbisi. E ben de buraya geldim. Ben de Brezilya'da birçok derbiye alışık bir futbolcuyum. Birçok derbi seyretmiş ve derbilerde oynamış bir oyuncu olarak mutlaka Galatasaray-Fenerbahçe maçında da e, formamı en iyi şekilde terletip en iyi şekilde bir sonuç almak isteyeceğim. Çünkü derbilerden her, mutlaka iki taraf da kazanmak ister. Ama benim amacım hem bütün sezon boyunca hem de o önemli derbide Galatasaray için elimden gelenin maksimumunu yapabilmek.
Galatasaray'ı aslında diğer takımlardan ayıran konu Şampiyonlar Ligi ve Avrupa e, arenasındaki başarısı. Bu başarılarımızı biliyor mu? Şampiyonlar Ligi hayali de herhalde vardı. Buna kavuşmak e, nasıl olacak onun için?
E Galatasaray, quando você está olhando Galatasaray, está jogando em Copa Europa. O único time que está jogando em Copa Europa, Liga de Campeões, é Galatasaray. E você sabe, está em, você vai jogar contra Chelsea também, você vai jogar em Liga de Campeões. Então, o que você quer dizer sobre o sucesso de Galatasaray até agora em Liga de Campeões e que vai jogar em Liga de Campeões?
É, foi um grande, foi um grande motivo de vir pra cá também, isso de poder jogar uma, uma Liga dos Campeões com, com o Galatasaray, é, poder levar a, o time a, a, a ser campeão, poder ajudar, né? Então acho que isso foi um peso pra mim poder vir pra cá, é um sonho realizado jogar uma Champions League, jogar uma Liga dos Campeões. Então a gente sabe, isso mostra a grandeza do clube, mostra a grandeza do, do Galatasaray, então por isso que eu tô aqui muito feliz realizando um sonho.
Hı hı. E, tabii ki Galatasaray'a gelmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi de Avrupa'da gösterdiği başarı. Şu ana kadar gösterdiği başarılardan tabii ki hepsinden bilgim var. E, diğer taraftan daha da önemli başarılara imza atmak istiyorum ben Galatasaray formasıyla. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak da bir futbolcu için çok önemli bir rüya ve benim de umarım bu rüyam gerçekleşecek. O yüzden e, Şampiyonlar Ligi'nde sonuna kadar mücadele edip en iyi şekilde yine Galatasaray'a desteğimi vermek istiyorum Şampiyonlar.